İşte bir sabah uyandığımda balığa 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 sen tutmalısın minerileri, pörtlekleri, yazılıları.
La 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 la.
<laughs> İşte bir sabah. <laughs> Lan iki dakikada beste yaptık abi. <laughs> Önce yazılı. Ondan sonra gelsin mineri. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
<laughs>
Ver bakayım abi. Hala kalama mı alıyor?
Yok bilmiyorum. Ben güzel ama solda yordu.
Sen sağ mı alıyorsun?
Aynen. Sağlam Almanya.
Ben de öyle.
Geçen böyle olmamıştı.
Aa.
Eee tam sert olur.
Tut alttaki. Alttakini tut. Var var balık var ucunda. Al onu. Geldi mi balık?
Var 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 sen biraz var. Tamam burada.
Al balığı içeri direkt. Süpersin be abi. Süpersin. Süpersin. İyi ki andığın oldu.
Biraz sert geliyordu.
O yüzden yordu seni bu kadar. Bugün Murphy üstümüzde.
Vallahi.
O yüzden son vuruşunu yapmadan
Aşağıda iri yazıyordu.
kısmetse evet balığımızı alıp inşallah delirdi zaten bu. Kaçacağız. Bak delirdi balık. İki tane canlı yemimiz var. Kısmetse bir tane balık veya iki tane. Olmazsa o da olmayacak. Basıp gideceğiz. İlk telefonu unuttum. Sonra iki tane takım ki ben beş takım çeken adam. İki takım birbirine dolaştı. Yarım saat kırk beş dakika misine temizledik. Sonra yazılı attık. O da gitti makineye dolandı. Ol, ol, olmayacak işler mi? Olacak işler ama. Yani bu Murphy de arada bir birazcık rahat bıraksın yani. Değil mi? Akıllı olsun ya. İnşallah tasmalama anıyla beraber güzel bir video olur.
Hep soranlar oluyor. Kamış Jigging Master'ın Gangster Whip serisi beş B en kalını.
Yani güzel.
Bait casting yani tetikli kamış. Makine Moshia Jigger iki bin bir F Custom. N R H G serisi High Gear yani yüksek sarımlı yüz on yedi santim bir turu var. İpim P üç. Genelde Daiwa Saltica kullanıyorum. altı yüz metre tek parça P üç'ü alıyor. Sıkı saracaksınız ama. Ucunda da Seaguar'ın F X R sıfır elli yedi lideri var. Genelde takım olarak ya Gökhan'ın, Abraşoğlu'nun, Fisher Ghost Fishing'in onun bilyelerini kullanıyorum. Arkasında iki iki buçuk metre dediğim gibi bir liderim var. Ya da Münir'in, Münir Kaptan'ın Devil Ice diye onun da markası. on ikileri kullanıyorum. İkisi de Kıbrıs'ta yerli üreticiler. Sağlam olması önemli bunların. Yani Bluefin aldım. Son aldığımda da Ghost Fishing'in işte Gökhan'ın vardı bilyesi. Çok şükür hani problemsiz Bluefin'i bile yakalattı bizi. Zaten daha büyük bir hedefimiz yok. Ki o bile hedef değilken. Hava çok bulutlu. Elden geldiğince hızlı kaçmaya bakacağız. Mümkünse. Çünkü telefonum da yok. O sıkıntıya girmek istemiyorum. Balık altta. Can can derdinde muhtemelen bu.
Şurayı kapatıyorum abi.
Bak bak. Kapatma kapatma. Bir tane var ya, belki yaşar.
İnşallah.
Biraz ses yapıyor olabilir ama. Aşağıda mal var. Aldı balık.
Devam abi, sen de ben. Bu sefer buradan alacağım.
Yine gitti bro. Alamadık ha.
Olsun.
Hadi.
Alır o, alır o.
Aldım.
Hadi rastgele. Evet.
Kafayı çevirmeye çalışıyorum ama.
İlk avımızda öyle bir tadına baktı, bıraktı.
Evet.
Sonunda şimdi tadını aldı burada.
Biraz sert kalamam ama mecburum, çok yakın dibe.
İlk an çok önemli Tolgacığım. Yerden kestikten sonra birazcık böyle açabiliriz kalamayı. Sıkıntı değil artık. Riski ilk başta alacaksın. Anladın mı?
Evet. Tam otursun diye, ağzına iğneler yapışsın diye herhalde.
Evet. on on iki kiloluk bir balık diye düşünüyorum. Fazlası yok. Belli de olmuyor bu işler. Yoruldukça. Evet. Böyle kısa presler tamamen yukarı kaldırmadan, kafayı dikerken çok önemli boşluk vermeden. Ama zorluyorsa da bırakmak lazım. Bu kamış çok güzel ama biraz sert olduğu için dün sana söylemiştim ya, yumuşak kamış gelen kuvveti absorbe eder.
Evet.
Kola vermez çok. O önemli. Bu biraz sert olduğu için işte kesmek için çok önemli. Hem balığı daha çabuk yukarı alıyorsun hem de güç verebiliyorsun. Ama işte risk şeyi de dezavantajı da kolda biraz daha fazla kuvvet hissediyorsun. Yumuşak kamışların da yani artısı olabiliyor biraz daha. Abi otuz kırkı var. Tam otuz metresi kaldı. Şimdi teknenin altına gelirken biraz daha güç vermeye çalışabilir. Eğer yandan falan yakalanmadıysa, canı yanmıyorsa her an aynı yapabilir. Döne döne gelmeye başladı aşağıda.
Ayna var, ayna var.
Eyvah. Dur Tolgam, daha bu çatlamadan aldık bunu. Biraz sıkıntılı galiba. Gelmese gelmedi yok.
İyi. Sorun olacağını zannetmiyorum. Biraz hızlı aldığım için yukarı. Evet, yine göz çukurundan aldık. <laughs> Tehlikeli bir şey oldu ama öyle bir sekiz on kiloluk bir hayvan.
Evet. Aman içeri abi.
İçeri alalım. Burada önemli şey, hemen kamışı içeri aldık. Bak, diğer arkadaşlar bilgi için. Kalamayı açabildiğimiz kadar açtık. Topu güvenli bir yere koyduk. Kamışta boşluğumuz var. Balık darbe vurursa artık sıkıntı olmaz. Şöyle bir güzel.
Ey maşallah, güzel kaşlı da. <laughs> Güzel.
Şurada Merit Oteller var. En sondaki kara parçası gibi bir şey gözüküyor ya yakından. Oraya doğru git. Doğru yer orası. Ha. Hayır. Evet arkadaşlar. Bir günün daha sonuna geldik. Kuzenim Tolga Kızılgül, ben Cihan Kızılgül. Bugün e, Murphy hep peşimizdeydi. Murphy kanunlarını bu videodan sonra eğer bilmiyorsanız <laughs> okuyabilirsiniz. E, sabahleyin telefonumu unuttum. Her yerde bulut var. Dedik ki ya tehlikeli olacak, bari telefon gerekli olacak, geri dönelim. Hadi dedik bir balık alalım öyle dönelim. O arada oltalar birbirine dolaştı. Hiç olmayacak şeyler. Yani bizde olmayan şeyler daha doğrusu. Onları uğraşacağız, temizleyeceğiz derken zaman kaybettik. Bir tane balık aldık. İkinci balığı aldık, gitti o da dibe takıldı. Balığı da kaybettik. Sonra başka neler oldu Tolga? Ha, balığı indirirken makineye dolaştı balık. <laughs> Makineyi kaldırmak zorunda kaldık.
Aynen. Yemi takarken şey şeye takıldı. Beze takıldı yine. Sök sökebilirsen.
E, iğne beze takıldı, canlıyı takarken canlı ölüyordu falan filan derken böyle bir gudubetliktir ama çok şükür ki hani gerçi buraya vurunca <laughs> nazar buraya mı gidiyordu, öyle mi derler?
Ka Aynen.
<laughs> Bir denizden çıkalım da ondan sonra vuralım.
Balığımızı aldık.
Bir tane balık aldık, güzel bir balık. Öyle on kilo civarı. Evimize dönüyoruz. Akşam güzel bir mangal yapalım diyoruz. Taze taze balık yiyelim.
Artık yiyelim.
Yiyelim.
<laughs>
Söyleyeceklerimiz bu kadar. Var mı senin söylemek istediğin bir şey Tolga ekstradan?
Herkese rast gelsin.
Rastgele. Hoşça kalın.
<laughs> Hoşçakalın.